Herkese merhabalar. Ben Doruk ve ortağım Berk. Size bugün API Plug Chatbot platformundan bahsedeceğim. Öncelikle API Plug nedir dersek, sizin web sitenizde ve sosyal medya hesaplarınızda bulunan ziyaretçilerinizi API Plug ile oluşturduğunuz chatbotlar aracılığıyla potansiyel müşterilere çeviriyoruz. Peki burada ne gibi bir problem var derseniz, mevcut durumda web sitenizde bulunan ziyaretçiler size ulaşmak istediklerinde veya herhangi bir konuda bilgi almak istediklerinde bir form dolduruyorlar. Bu genelde insanlara çok sıkıcı geliyor. Ve ardından bu doldurulan formları tek tek manuel olarak birisinin gözden geçirmesi, ayıklayıp bir yere yönlendirmesi gerekiyor veya bunlara geri dönüş yapması gerekiyor. Bizim buna önerdiğimiz çözüm ise bu formları chatbotlarla değiştirip daha interaktif bir şekilde anında kullanıcıya geri dönüş yapıp, gerekirse site içerisinde yönlendirmeler yapıp ve kullanıcıdan aldığı bilgiler eşliğinde bu konuşmaları puanlıyoruz API Plug'da. Ve bu yapmış olduğumuz bu puanlama sonucunda siz gelen ziyaretçilerinizi daha iyi ayrıştırabiliyorsunuz. Yani sizin için hangisi potansiyel müşteri veya hangisi daha az değerli müşteri olarak kategorilere ayırabiliyorsunuz. Bu sayede daha verimli geri dönüş yapabiliyorsunuz. Bunu farklı bir senaryo ile örneklemek gerekirse insan kaynakları senaryosu. Bu senaryoda Peopleize ve Denizbank Kariyer Platformu ile beraber çalıştık. Ziyaretçi adayları, başvuran adayları ön elemesini chatbotlar aracılığıyla yapıp ilk başta hangi pozisyonlara uygun olup olmadığını karar verebiliyor chatbot. Bu sayede adayın yanlış bir pozisyona başvurmasını aslında engellemiş oluyoruz ve bu sayede insan kaynakları departmanı daha az iş gücüyle daha verimli sonuçlar alabiliyor. Öne çıkarmak istediğimiz aslında iki tane büyük özelliğimiz var. Bunlardan bir tanesi ziyaretçileri puanlama. Bu her konuşmada geçen verilere göre, konuşmadan aldığımız bilgilere göre bir puan atıyoruz. Bu puana göre siz de değerlendirebiliyorsunuz. Diğer özelliğimiz de botun yetmediği bir zamanda veya botta çözülemeyecek bir problem olduğunda canlı destek uzmanınız eğer müsaitse o anda konuşmayı durdurup, botun konuşmasını durdurup kendisi dahil olabiliyor. Bunun haricinde diğer chatbot platformlarında olduğu gibi temel özelliklerimiz var. İşte kolay tasarlanabiliyor, birden fazla platforma anında entegre olabiliyor veya sizin sisteminize bağlanıp daha dinamik veriler çekebiliyor ve bunları yapmak için herhangi bir kodlama bilmeniz gerekmiyor. Tamamen ekranda gördüğünüz gibi kolay bir arayüzden sürükle bırak yöntemiyle konuşma ağacını hazırlayıp 5 dakika içerisinde hem Facebook'ta hem sitenizde widget olarak yerleştirebiliyorsunuz bunları. Tabii ki bu alanda rakiplerimiz de mevcut yurt dışında. Biz bunlar arasında özellikle hem hibrit olmaya, yani hem bot hem canlı desteği aynı anda sunmaya hem de tamamen lead generation, yani müşteri kazanma odaklı bir yapıya ilerledik. Onun için ekstra özellikler yerleştirdik. Sistemimiz SaaS olarak çalışıyor. Aylık üyelik paketlerimiz var. Ücretsiz deneyebileceğiniz bir paketten başlayıp daha büyük paketlere geçebiliyorsunuz. Ve burada herhangi bir canlı destek uzmanında sınırlama yapmadık. Onun yerine aylık olarak konuştuğunuz tekil müşteri sayısıyla bu fiyatlamayı gerçekleştiriyoruz. Pazar boyutuna baktığımızda şu anda Facebook'ta yaklaşık 50 milyon Facebook işletme sayfası bulunuyor ve ilginç bir şekilde bu sayfalara gelen mesajların cevaplanmama oranı %87'lerde. Ve 2020'de beklenen insansız müşteri ilişkileri deneyimi de yaklaşık %85 oranında. Chatbot pazarı henüz yeni bir pazar olduğu için çok büyük bir pazar boyutu araştırması veya onları niteleyebilecek rakamlar yok ama bu elimizde olan bilgilerle hesaplayabildiğimiz kadarıyla yaklaşık 70 milyar dolarlık bir pazar bulunuyor. Bizim hedeflediğimiz kısmı işte bunun 6 milyar dolarlık kısmı diyebilirim. Bugün bu Webrazzi Arena sunumuyla lansmanımızı yapıyor olacağız ve şu anda private beta aşamasında çalıştığımız 4 tane kurumsal müşterimiz ve 8 tane startup'ımız var. Onlarla beraber hedefimiz yakın dönemde bu müşteri sayısını daha çok arttırabilmek. Ve bu lansmana özel şu anda ekranda gördüğünüz Webrazzi 16 kodunu kullanarak üye olursanız %20 indirim sahip olup hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Sesim geliyor mu? Çok teşekkür ediyoruz Doruk. 5 dakikadan önce bitirdin. Ayrıca teşekkür ederiz. Şimdi sevgili jürimize geçiyoruz. Soruları almaya başlayabiliriz. Nevzat Bey.
Merhaba. Şimdi her dönemin belli bir takım popüler modelleri oluyor ya. Bu chatbotlar da herhalde geçtiğimiz bir senenin falan en popüler kavramlarından biri.
Evet.
Ben yani bunu yapmakta olan, bir de burada rakibiniz dünya olacak herhalde.
Evet.
Yani hem pazar dünya hem de rekabet dünya çapında. Diğerlerinden nerede ciddi anlamda ayrıldığınızın bir daha altını çizer misiniz net olarak?
Tabii, yani şöyle açıklayayım. Dediğiniz gibi aslında chatbot çok büyük bir hype aslında şu anda. Herkes chatbot pazarına girmeye çalışıyor ama chatbotları verimli bir şekilde kullanmaya çok fazla odaklanılmıyor. Yani chatbotlardan her şeyi yapmasını beklerseniz maalesef başarılı olamıyorlar. Şu an yapay zekada, doğal dil işleme teknikleri de her dil için mükemmel durumda değil. Ama biz özellikle burada odaklandığımız nokta lead generation. Yani sizin bir ziyaretçiniz varsa onu ne kadar hızlı bir şekilde potansiyel müşteri haline getirebilirsek sizin için o kadar iyi. Dolayısıyla buna özgü özellikler ekledik. İşte mesela skorlama, konuşmayı skorlama bunlardan bir tanesi. Ziyaretçinizin konuşmasına göre, konuşmada aldığı verilere göre önem sırasını belirleyip ona daha hızlı dönüş yapmanızı sizi yönlendiriyor. Veya aynı şekilde canlı destek uzmanlarıyla kıyasladığımızda normalde her bir canlı destek uzmanı için birisini gerçekten bir insan barındırmanız gerekiyor. Ama bu tarz chatbotlarla belli soruları kısaltıp onları hızlandırabilirsiniz. Dolayısıyla canlı destek uzmanının iş yükünü aslında azaltmış oluyor.
Sina.
Biraz ekibi
Duyuluyor mu Sina'nın sorusu?
Yok, duyulmadı galiba.
Galiba Sina ekiple ilgili bir soru sordu. Ekiple ilgili bilgi almak istedi.
Bu diğer mikrofonumuz çalışmıyor galiba.
O mikrofonu bir çözelim onu.
Ben cevaplayayım. İkimiz de bilgisayar mühendisiyiz. Yaklaşık son 3 senedir girişimcilikle uğraşıyoruz. İlk başta bir yazılım evi olarak başladık girişimciliğe. Ardından bir ürün çıkardık. O ürün üzerine çalıştık. Ondan öncesinde yaklaşık bir ikimizin de 10'ar yıllık yazılım geliştirme tecrübemiz bulunuyor. Bu alanla ilgilenmemizin sebeplerinden bir tanesi de aslında Berk'in yüksek lisans tezi duygu analizi, sentiment analiz üzerine. Dolayısıyla buradaki puanlama, skorlama kısmında aslında bundan da yararlanıyoruz. Buradaki konuşmaları analiz edip ona göre bir skor veriyoruz insanlara.
Çok hızlı toparlarsak.
Tamam. Yani birincisi dediğim gibi bu hani NLP tool'ları commodity olsa da üstündeki know-how hala daha commodity olmayacak.
Hı.
Bir de
NLP'nin ne olduğunu çok kısaca tanımlar mısın?
doğal dil işleme, yani söylediğiniz şeyin pozitif mi negatif mi? Mesela markamızı nasıl buluyorsunuz? Süper. Hani Hasan Aslanova nasıl yatırım yapıyor? Süper. İyi yatırım yapıyor. Ya çok sevmiyorum. Bu üçü aslında size farklı bir duygu veriyor. Ve aslında konuşmayı yaparken de mesela İK örneği üzerinden gidelim. Şubede mi çalışmak istersin, dışarıda mı çalışmak istersin? Açık havaya bayılırımla dışarıda arasında aslında bir fark var. Yani size gelen adayı normalde insan olarak bizim bilinçaltımızda çözdüğümüz ama hani doğal dil işleme, işte kelimeleri köklerine ayırıyor, pozitif negatif diye ayırıyor gibi.
İnsanların yalan söylediğini ayırt edebilecek misiniz bir gün? Ne düşünüyorsunuz o konuda?
Belki ileride olur. Hani şu anda böyle bir şey kesinlikle yapıyoruz demiyoruz. Çünkü hani
İnsanlığı değiştirebilirsiniz.
yani insanların çünkü yalan söylemesi sırf yazıyla da değil. Yani yazı çok hem zengin bir şey hem de çok kısıtlayıcı bir şey. Ama ileride mesela görüntü ve ses de girdiği zaman, yani şimdi biz yazıyla başladık chatbotlarda ama 2 sene sonra bu büyük ihtimalle yazıya dökme, işte ses tanıma, dil algılama geçtikçe daha çok data point olacak.
Berk, çok teşekkür ederiz.
Belki de oraya gideceğiz.